Daha 2 gün bile olmadı. Çok özledin değil mi anneni? Hem de çok. Seni anlıyorum. Ben yıllardır özlüyorum annemi. Yani annemizi. Nerede acaba bizim gerçek annemiz? Çok hastaymış. Biz daha bebekken yurt dışına gitmiş tedaviye. Orada ölmüş. Bir yer ne güzel gidiyordu değil mi ya? Evet. Melek annem, babam. Acayip iyi gidiyordu ya. Ne güzel sevmişlerdi birbirlerini. Belki yine severler. Annem çok kırıldı oğlum. Düzelmez kolay kolay. Bilmem. Belki yumuşarlar. Benim yüzümden. Anlamadım. Ben ortaya çıkana kadar her şey yolundaydı. Saçmalama. Bir gün hasta çıkacaktı. Ne yapacaktın? Ömrünün sonuna kadar saklanacak mıydın? Keşke saklansaydım. Annem mutlu olsaydı. Kafayı mı yedin Memo? Yat uyu hadi. Uykum geldi benim. Yarın okul var. İyi geceler sana. Sana da iyi geceler.
Dayısı!
Dayı?
Vay koçum benim lan. Ay!
Dayı.
Ne işin var lan senin burada?
Dayı kaçtım, sizi çok özledim.
Vay be. Lan Allah iyiliğini versin. Biz de seni çok özledik oğlum. Gel gel hadi gel. Hadi çıkart lan ayakları çıkar.
Ayakkabılar nasıl dayı?
Allah şekil keyfin yerinde ha çakal. Vay yavrum vay.
Ay Allah. Memo'm düşeceksin yavrum. Uyumadın mı hala? Memo! Memo! Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Anne! Oğlum! Osman Memo! Sen nereden çıktın lan?
Piyangodan.
Eşek seni. Nasıl geldin sen?
Tüh, sana rezil. İki gün gitti espri yeteneği gümlemiş ya hemen.
Oh, oh, oh. Oh, bana da bırakın beni öğretmen. Azıcık da ben seveceğim. Oh Memo. Annem bir koklayayım, bir koklayayım yavrumu bir koklayayım. Oh! Oh!
Ne var? Ne istiyorsun? Ne? Ne?
Hop ağır gel bakalım ya. Onur Efendi yavaş biraz yani.
Osman?
Aynen. Namı diğer çil... Neyse şimdi karıştırma namını mamını bildin mi?
Evet. Kusura bakma, ben başka birisi sandım.
Şimdi sebebi ziyaretimiz şu ki Memo bizde.
Ne?
Dur. Tamam. Ya ne yapalım yani? Çıkmış gelmiş çocuk. Gece vakti yani. Ayıptır söylemesi şimdi. Kafes altından da olsa. Değil mi? Yani kuş uçtuktan sonra kaç yazar.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Bir dur, dur, dur. Yani acele etme bence. Yani bırak çocuk kalsın bu gece burada. Yani sonuçta tanıdığı bildiği yer yani. Biz de yabancı değiliz canım yani. Ayrıca yani benim sana şu anda telefon etmem de bizim iyi niyetimizin bir göstergesi yani değil mi?
Tamam da yarın okulu var.
Yarın erkenden gelirsin, alırsın çocuğu buradan. Ders zili çalmadan götürürsün okuluna yani. Şimdi gece vakti çocuğa git gel yaptırmayalım.
Tamam. Peki sabah erken alacağım ama.
Hey gel al tamam. Bekleriz. Hadi eyvallah. Cins ya.
Anneni görmek için evden kaçmana gerek yoktu Memo. Keşke bana söyleseydin. Bak, bu yeni okul kıyafetin. Sen bunu giyerken biz annenle biraz konuşalım.
İyi misin? Ben seni özledim.
Var, özlenecek çok şey var.
Melek, bak bu olanlar. İstersen bunların üstesinden gelebiliriz.
Nasıl? Nasıl gelelim? Memo'dan mı vazgeçeceksin?
Hayır.
Ya. Yılan hikayesini biliyor musun sen? Ben de bu evlat sende bu kuyruk acısı varken demiş hani. Bizimki o hesap.
Yeni okulunda ilk günü olacak.
Bakayım anne. Çok güzelmiş, çok yakışmış yeni kıyafetlerin.
Benim önlüğüm vardı.
Ama yeni okulunda yeni forman bu.
Annem şimdi yeni öğretmenlerin olacak, yeni arkadaşların olacak. Hepsiyle iyi geçin, tamam mı Memo?
Tamam.
Derslerini can kulağıyla dinle.
Yardım edeyim mi? Hadi geç kalıyoruz.
Dur oğlum, dur annem. Annem bereni niye takmadın? Üşütme annem, çıkarma kafanı.
Çıkmamız lazım. Geç kalacağız.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Tamam annem, iyi dersler.
Gece haber vermeden çıkıp gitmen hiç doğru değildi.
Söyleseydim gitmeme izin verecek miydin ki?
Suçunu bastırma. Neyse. Bunları ayrıca konuşacağız. Gel bakalım.